Korkuyor mu? Dü- Dünyacı birazcık geçer misin şuraya? Teşekkürler. Sen burada sabit dur.
Oo, korkuyormuş dünyadan.
Çok güzel. Dünya uzakta. Sen gelebilirsin artık. Hoş geldin, hoş geldin. Merhaba. Kız sen de kocamansın. Merhaba. İsminiz? Kaç yaşındasın? İki.
İki diyor ya lan zilli vay.
Maşallah güzel beslenmiş. En sevdiğin renk. En...
Ha.
Evet tamam. Kız buradasın. Biri seni arıyor. Join. Merhaba, isminiz? Kaç yaşındasın? En sevdiğin renk? En sevdiğin hayvan? Kedi taklidi alabilir miyim? Çok güzel. Bir alkış alabilir miyiz? En sevdiğin meslek. Büyüyünce ne olacaksın? Bir alkış daha alabilir miyiz?
Vay eşek sıpası.
Bir iftar menüsü hazırlıyoruz. Ne yapmak istersiniz? Kocaman bir alkış.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. Kuvvetli alkışlarla geçiyoruz. Vallahi harika. Mideniz cayır cayır yanacak.
Ay Allah.
Harika. Geldi sıradan.
Allah Allah.
Buyurun.
Gel yanımıza gel. Gel.
Merhabalar. İsminiz? Emir. Merhaba ben Emir. Kaç yaşındasın Emir? En sevdiğin renk.
Seni çektim tamam mı?
En sevdiğin hayvan.